<laughs> İşte ben bugün parka geldim. <laughs> Önce sallanacağım. Merhaba. Merhaba. Böyle oturmayacağım. Ben ters oturacağım. Hop. Hı? Hey, ama öyle sallanmak çok tehlikeli. Böyle sallanmamalıyız. Düzgün oturmalıyız. Ya, ama böyle daha eğlenceli. Aman neyse, başka bir şeye bineceğim. Şimdi de tahterevalliye bineceğim. Hem de tek basıma. Ha. Ah. Hoppa. Eh, eh, eh. Böyle olmuyor. Kedi, karşıma geçer misin? Beraber oynasak ya. Aa, nereye gidiyorsun ki? Neyse. Hı. Hop. Hadi aşağı aşağı. Ee. Aşağı. Oy. Na, bununla tek başına oynamak da hiç de eğlenceli değilmiş. Ben kayacağım. Hop. Hoppa. Hoppa. Hop. Hı? Bayağı da yüksek bir kaydırakmış. Ee, şimdi bunda ee, ha, buldum. Tersten kayacağım. Aa, böyle yüzü koyun. Bir, iki, üç. Ah! Ah! Ay, ah, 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 ay, ayağım, dizim, ah, çok acıyor. Ah! Sen iyi misin? Aa, değilim, dizim çok acıyor. Aa. Merak etme, şimdi sana yardım edeceğim. Şu kutuyu alayım. Heh. Söylesene, nasıl düştün böyle? Kaydıraktan ters kaydım. Ama böyle yapmaman gerekiyordu. Bu çok tehlikeli. Salıncağa da ters bindin. Neyse, bir bakalım. Oynatınca acıyor mu? Hı-hı. Küçücük bir sıyrık var. Önce o yarayı bir temizleyelim. Hı, tamam. <gasps> Oradaki ne? Kocaman bir iğne. Yoksa bana iğne mi yapacaksın? <laughs> Hayır hayır. O yavru kedileri beslemek için kullanıyorum onu. <laughs> Şimdi de yaranı iyileştirici bir krem sürelim.
Hı, tamam. Ve son olarak da bir bant yapıştırdık mı? Tamamdır. Hı? <laughs> Teşekkür ederim. Daha iyiyim. Artık acımıyor. Teşekkür ederim. Hiç önemli değil. Ama sen de bundan sonra parktaki oyuncaklarla kurallara uygun ve düzgün oyna. Olur mu? Haklısın. Parktaki oyuncaklarla tehlikeli hareketler yapmamalıyım. <laughs> Ben şimdi gidiyorum. Hoşça kal. <laughs> Güle güle.